Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte yine kısa vadede primlenme potansiyeli yüksek olan, para girişi olan hisseleri aktarmaya çalışacağım. Şimdi hemen öncelikle bir BIST yüzün analiziyle başlayalım ve daha sonra da bu hafta en çok para girişi olan hisselerin on tanesiyle teknik analizle videomuza devam edelim. Ama videomuzun içeriğine geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve de videoların altına yorum bırakmayı unutmayalım. Bizi daha fazla desteklemek içinse bizleri katıl butonundan yapmış olduğunuz bağışlarla destekleyebilirsiniz. Katıl grubuna da her hafta bir tane videoda yüklüyorum, bilginiz olsun. Katıl grubu dedim, katıl ikinci seviye, bunu da söyleyelim. Ee, şimdi yavaş yavaş artık videomuza geçmek istiyorum. Şimdi videomuzda e, ilk olarak BIST yüzün analiziyle başlamak istiyorum ben. BIST yüze baktığımız zaman bakın şöyle bir düşen trend çizmiştik en son ve de e, son gün itibariyle yani on üç Ocak'ta bu trende deyip aşağıya doğru salındığını görüyoruz. Ben açıkçası buralara kadar yükseleceğini çok tahmin etmiyordum ama e, bir tepki yükselişi olduğunu düşünüyorum. Yani tekrardan dört bin yedi yüz dört bin dört yüz seviyelerine gelebiliriz. Zaten bakın buraları da destek bölgesi olarak çizmiştim ben. Yani burada şöyle bir fincan kulp formasyonumuz vardı. Tekrardan gösterelim formasyonumuzu. Şöyle bakın bir e, fincan kulp var, bir formasyonumuz vardı. İşte şu kadarlık bir yükseliş vardı. E, düşüş vardı pardon. Bir bu kadar daha düşebilir demiştik. Yani buralara, yani aşağı yukarı bu bölgelere gelebileceği şeklinde bir yorum yapmıştık. E, ve de nitekim buralara kadar da gelmiş bakın, yani dört bin altı yüz bir seviyesine kadar gelmiş. E, buralardan yukarıya doğru deyip şu trendin e, değdiğini görebiliyoruz. Yani buralardan tekrardan bu seviyelere salabilir. E, burada beş bin kırk bir seviyesi de çok önemli. beş bin kırk bir bakın şu e, on beş Aralık Ekrem İmamoğlu'nun davasının olduğu gün e, buralardan yukarı çıkmıştı. Yani beş bin kırk bir seviyesi de önemli. Bir nevi aslında hem dirence takılmış hem de burada düşen trende takılmış diyebiliriz. Yani borsanın daha hala trendi kıramadığını söylemek istiyorum. Şimdi gelelim artık haftalık bazda para girişi en yüksek olan on tane hisseye bakalım. Şimdi öncelikle burada en çok dediğimiz aslında miktar olarak değil, değişim olarak en çok, yani ben bu videoda buna özen gösteriyorum. Değişim olarak, yüzdelik değişim olarak en fazla para giren hisselere bakalım. Baktığımız zaman bakın burada birinci sırada e, Makim e, makinenin çıktığını görüyoruz. Önceki işlem adedi, yani önceki hafta işlem adedi dört nokta yedi milyon, bu haftaki işlem adedi yirmi üç nokta bir milyon ve değişim adedi yüzde üç yüz seksen dört olarak artı kapatmış, oldukça iyi. Şimdi Makim'in hemen şöyle teknik olarak yorumuna da bakalım. Şimdi Makim'e baktığımız zaman bakın günlük günlük bakalım dört saatlikten ziyade. Şimdi burada yirmi yetmişlik şöyle bir halka arz sonrası gelen bir Yükseliş vardı. E, şirketin e, yaklaşık dokuz on liralarda bir arzı vardı. dokuz on sekiz öyle bir şeyler. yirmi liraya kadar yükseldi ve de bakın daha sonra tekrardan daha da yukarılara gitti ama burada bakın e, bu gelen düzeltmenin aşağı yukarı yirmi yetmiş seviyelerinden geriye yukarı sektiğini görüyoruz. E, ve burada da e, destek direnç seviyeleri var. Şu an için destek direnç seviyelerinin arasında diyebiliriz. Yani yirmi yedi elli iki ile şöyle yirmi yedi otuz dört, yani burası önemli bir direnç bölgesi olabilir. Bu yirmi üç nokta ikide önemli bir destek seviyesi olabilir. Bakın burada çok güzel destekler almış daha öncesinden ve buralardan destek alıp yukarı çıkmış, destek almış, yukarı çıkmış, hatta yirmi yedi elli ikilere gelmiş ve tekrardan bakın buradan destek alıp bu sefer de tarihi zirvesine gitmiş. O yüzden bu yirmi yedi, yirmi üç nokta iki seviyesi önemli ve hatta bakın şurada on bir Ocak'ta buradan da teyit aldığını görebiliyoruz. Yani buraları tekrardan gelirse yirmi üç nokta iki seviyesine, yirmi yedi seviyelerini test edebileceğini düşünüyorum. Teknik anlamda böyle bir görüntü var. Tabi burada e, kırmızı mum da aşağıyı kapatmayacak. Onu da söyleyelim. E, yani bakın şöyle bir mum, şu şekilde mum aynı şekilde böyle burada kapatırsa zaten mumun yarısı yukarıda kalıyor, yarısı aşağıda kalıyor. Yani kırmızı yani kapanış e, yirmi üç nokta ikinin altında olmaması gerekiyor. Ama böyle bu şekilde iğne atarsa o zaman e, buralardan yirmi yedi liralara doğru hareketlenmeler gelebilir. O zaman da yaklaşık olarak yüzde on yedi civarında, on yedi yüzde yirmi civarında da bir potansiyel barındırdığını söyleyebiliriz. Şimdi gelelim ikinci hissemize. İkinci hissemiz burada G M Taş. G M Taş'a baktığımız zaman geçen hafta yirmi nokta altı milyon olan işlem adedi bu hafta yetmiş yedi buçuk milyona çıkmış. yüzde iki yüz yetmiş beşlik bir artış yakaladığını söyleyebiliriz. Oldukça e, güzel bir artış yakalamış. Şimdi G M Taş'ın hemen şöyle teknik olarak durumuna bakalım. Şimdi G M Taş'a baktığımız zaman öncelikle alttan gelen şöyle bir yükseliş trendi var. yirmi Eylül iki bin yirmi ikiden gelen bir trend bu. Ve bakın burada altı elli dokuzdan gelen e, düşüş dalgasının bu trendde son bulduğunu ve altı elli dokuzu daha sonrasında geçtiğini görüyoruz. Burada da bakın ufak çaplı bir çanak formasyonu olduğunu görüyoruz. Ve bu çanağın e, dibi kadar da, daha doğrusu genişliği kadar da yukarı gitmesini bekleriz. Bu ok kadar yukarı kadar giderse sekiz otuz ikili bir hedef fiyatı olduğunu söyleyebiliriz. Yani şu anki fiyatımız kaç? yedi nokta elli beş. yedi elli beşten yüzde on civarında bir potansiyel olduğunu söyleyelim. Ve hatta şöyle de bir hesap yapalım. Yani bir nokta bir üzeri elli iki. Yani biz her hafta paramızı yüzde on kazansak e, ne kadar e, paramız olur? Baktığımız zaman bakın burada yüz kırk iki kat. Yani bir haftada yüzde on gerçekten de çok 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 güzel bir kazanç. Yani yüz kırk iki kat demek bir senede inanılmaz bir kazanç demek. Bunu da söyleyelim. Şimdi gelelim bir diğer hissemize. Diğer bir hissemiz burada Acıpayam Selüloz. Acıpayam Selüloz'a baktığımız zaman burada geçen hafta dokuz yüz seksen yedi bin, yani bir milyon olan iş, bir milyon bile olmayan işlem hacimlerinin iki buçuk milyonlara çıktığını görüyoruz. yüzde yüz altmış birlik bir artış var. Oldukça güzel. Şimdi Acıpayam Selüloz'un da hemen Teknik olarak durumuna bakalım. Şimdi teknik olarak baktığımız zaman altmış sekiz otuz beş ile altmış altı seksen beşte bir destek olduğunu görebiliyoruz. Şöyle de bir yükseliş trendimiz var. Bu trend de bakın otuz bir Ekim ve on bir Kasım'dan gelen bir yükseliş trendi. Buna iki kere değdiğini görüyoruz bakın Acıpayam Selüloz'un ve bakın buralardan iki kere destek de almış. Çok çok önemli bir trend çizgisi olduğunu söyleyebiliriz. Yani buraları tekrardan değmesi e, Acıpayam Selüloz için güzel toplama bölgeleri olur diye düşünüyorum. Benim Acıpayam Selüloz'la ilgili uzun vadeli de videom var. Uzun vadeli değil de iki bin yirmi üçün ilk çeyreğine yönelik bir fiyat tahminim vardı. Ona yönelik de bir videom var. Onu da izleyebilirsiniz diyorum. Orada da zaten hikayeli bir şirket. Bu anlamda bir sıkıntı yok. Teknik olarak baktığımız zamansa altmış sekiz otuz beş, altmış altı seksen beş ve bu trendlerden e, eğer yine destek almayı başarırsa bu sefer e, yukarıya doğru seksen yetmiş yedi bölgesine doğru bir hareketlenme yine gerçekleşebilir. O zaman da yaklaşık olarak yüzde yirmi civarında bir hareketlenme görebiliriz. Şimdi gelelim diğer bir şirketimiz olan Mediterra'ya. E, Mediterra'ya baktığımız zaman geçen hafta bir nokta dokuz milyon olan işlem adedi bu hafta dört nokta bir milyona çıkmış. yüzde yüz on sekizlik bir artış yakaladığını görebiliyoruz. Hemen Mediterra'nın da teknik olarak yorumuna bakmak istiyorum. Şimdi Mediterra'ya baktığımız zaman burada otuz beş liralardan bir destek çizgisi varmış ve buraları bakın altı Ocak'ta test etmiş ve buralardan yukarıya doğru kırk bir kırk altıya doğru bir hareket gerçekleşmiş. Tekrardan buraya düşerse tekrardan kırk bir kırk altıya gidebilir ya da kırk bir kırk altı ve de bir üstte yer alan şuradaki düşüş trendini e, te, e, test edebilir. Şu anki kapanışa baktığımız zaman yüzde beş yukarıda kırk bir kırk altı, bir üst seviyede yaklaşık yüzde on beş yukarıda olduğunu görüyoruz. Yani yüzde beş yukarı çıkması bile bir haftada bence gayet güzel. Şöyle hesap makinesiyle tekrardan aynı hesabı yüzde beş için yaparsak, yani her hafta biz yüzde beş kazanırsak bir sene sonunda baktığımız zaman paramızı on ikiye katlıyoruz. Bu da oldukça yüksek yani, yani yüz kırk iki kat kadar değil ama yüz kırk iki kat gerçekten hayalci bir yaklaşım, bunu da söyleyelim ama bu on iki kat gerçekten de oldukça güzel. yüzde beş haftalık da yani teknik olarak düzgün yakalanabilirse seviyeler belki de bir ihtimal de olsa mümkün olabilir. Şimdi diğer bir hissemize gelelim. Diğer bir hissemiz burada H K T M. Hemen H K T M'yi de e, baktığımız zaman işlem adetlerine altı nokta bir milyon olan işlem adedi on üç nokta bir milyona çıkmış. yüzde yüz on üçlük bir artış yakaladığını söyleyebiliriz. Teknik olarak baktığımız zamansa şimdi H K T M'nin şöyle bir düşüş trendi var. Düşüş trendini hala yukarı yönlü kıramadığını görüyoruz. Şöyle bir ikili tepe formasyonu yapmış. Şöyle şunu kapatırsak daha net göreceğiz. Ee, bakın ikili tepe formasyonunda hedefi olarak altmış bir doksan beşe bir seviye varmış. Buraları hemen hemen test ettiğini görebiliyoruz. Yani buralardan yukarıya döndüğünü görebiliyoruz. Ee, şu an içinde aslında bir daralma yaşadığını da söyleyelim. Yani buralarda bir daralma yaşıyor. Burada hem bir düşen trend var ama altmış bir doksan beşte bir e, destek var. Burada yukarı ya da aşağı yönlü kırılımların beklenilmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer burada yukarı yönlü kırılım gelirse bir anda doksanlı fiyatları da görebiliriz. H K T M'de bu sefer de kazancımız ne olur şu anki fiyata göre bakarsak yaklaşık yüzde otuz beş civarında bir anda da yukarı doğru gidebileceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim diğer bir şirketimize. Diğer bir şirketimiz burada Galatasaray. Tabi spor hissesi olduğu için burada teknik olarak bakmaktan ziyade burada e, skorları takip etmeniz gerekiyor. Benim de çok e, ilgim yok açıkçası futbola. Şimdi işlem adedine baktığımız zaman yüz yirmi sekiz milyondan iki yüz altmış sekiz milyona çıktığını görüyoruz. yüzde yüz dokuzlukta bir artış yakalamış. Şimdi burada Galatasaray'ın grafiğine baktığımız zamansa şimdi Galatasaray'ın e, hemen grafiğine şöyle bakalım. dokuz elli dokuz ve e, dokuz elli dokuzda bir e, tepe varmış. Daha doğrusu tepe dediğim yirmi altı Aralık'taki zirvesi. Buralardan aşağıya doğru geldiğini görüyoruz. altı otuz dörde kadar düşmüş. Şurada altı seksende bir desteği varmış. Yani hemen hemen buralardan destek aldı diyebiliriz buna. E, buralardan destek almış. Buralardan çok sert bir şekilde bakın iki gün üst üste tavan yapmış. Daha sonrasında biraz e, yataya bağlamış ama e, aslında bu düşüşlerde de iyi sıçradığını da söyleyebiliriz. Böyle bir çanak hedefi de olduğunu söyleyelim. Yani bir anda dokuz elli dokuza takılabilir. dokuz elli dokuza takılırsa yüzde on yukarıda. Çanak hedefine giderse de yüzde kırk sekiz yüzde elli civarında e, yükselebileceğini görebiliyoruz teknik anlamda. Şimdi e, diğer bir hissemiz burada İpek Enerji. Hemen İpek Enerji'nin de şöyle işlem adetlerine bakalım. Şimdi on dokuz nokta yedi milyon olan işlem adetleri otuz dokuz milyona çıkmış. yüzde doksan yedilik bir artış yakaladığını söyleyebiliriz. Hemen İpek'in de e, teknik olarak durumuna bakmak istiyorum. Şimdi İ P K'ye baktığımız zaman otuz üç seksen dört ve otuz beş seksen dört pardon otuz beş on iki bölgesini bir türlü aşamadığını görüyoruz. Yani bu bölgeyi aşmasının önce beklenilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, burası eğer aşılırsa o zaman otuz dokuz otuz ikiye doğru bir hareketlenme gelebilir. Bu sefer de bakın yaklaşık yüzde on yüzde on bir civarında bir potansiyeli olduğunu söyleyebilirim ama şu an için hala günlük anlamda otuz beş nokta on ikinin üzerinde bir kapanış gelmediğinden kaynaklı olarak şu anda alım yapmanın mantıklı olmadığını düşünen e, taraftayım. Şimdi e, diğer bir hissemiz burada Armada Bilgisayar. Hemen Armada Bilgisayar'ın da şöyle hacimlerine göz gezdirelim. Armada Bilgisayar üç yüz on yedi bin olan e, işlem adetleri altı yüz yirmi dört bine çıkmış. Bakın işlem adetleri aslında çok küçük ama artışa baktığımız zaman yüzde doksan altı oldukça güzel. Yani bu haftanın en çok artan e, adet anlamında e, sekizinci hissesi. Şimdi Armada'ya baktığımız zaman teknik anlamda Şimdi Armada gerçekten de son e, özellikle borsanın bu böyle düştüğü dönemlerde inanılmaz sert bir şekilde yukarıya gidişine devam etti. Şöyle bir formasyon hedefimiz vardı. Bu formasyon hedefimiz de iki yüz seksen yedi nokta beş. E, şu anki fiyatımız iki yüz yetmiş dokuzlarda e, ve bu hedefe ulaşırsa da yaklaşık olarak yüzde iki yüzde üç civarında bir artış yakalaması e, gerekiyor. Şimdi aynı işlemi yüzde üç için uygulayalım. Bakalım her hafta yüzde üç kazanırsak bir sene sonunda paramız kaç katına gelecek? Şimdi bir nokta sıfır üç diyelim. Üzeri elli iki dersek bakın bir e, haftada yüzde üç kazanırsak paramız dört nokta altmış beş kat artıyor. Bence bu bile gayet güzel bir oran. Yani bir senede dört nokta altmış beş kat para kazanan gerçekten kim var Türkiye'de? E, bunu merak ediyorum. Yani siz e, bir, bir yüz bin yatırdığınızı sallıyorum. E, sene sonunda paranız dört yüz altmış beş bin oluyor. E, böyle düşünmeniz lazım bu olaylarda. Yani gerçekten de e, yüzde üçlük yüzde üçlük damlaya damlaya göl olduğunu da aslında bu hesaplarda görebiliyoruz. E, burada da iki yüz seksen yedi buçukluk hedefi olduğunu görüyoruz. Yani buralara gitmesi halinde de yüzde üç civarında bir potansiyel barındırıyor Armada Bilgisayar. Ee, şimdi burada e, bir başka şirketimiz Kardemir'in B grubu hissesi. E, bu hisseye baktığımız zaman otuz altı nokta dokuz milyon olan işlem adedinin yetmiş nokta altı milyona çıktığını görüyoruz. yüzde doksan birlik bir artış yakalamış. Armada'dan sonra hemen Kardemir'in B grubu hissesine de bir göz gezdirelim. Şimdi baktığımız zaman bunu günlük değil de şöyle haftalık olarak bakarsak yüz on üç nokta otuz beşlik bir zirvesi vardı ve bunu da beş Aralık tarihinde yukarı yönlü, hatta o hafta yüzde yirmi dört yükselerek yukarı kırdığını görüyoruz. Yani bu da tabii ki de Varlık Fonu'nun Kardemir'in A B grubu hisselerini almasıyla gerçekleşti. Böyle bir hikayesi var Kardemir'in de. Şimdi bu hikayeden bağımsız olarak teknik anlamda da e, bu çanağın hedefine bakmamız gerekiyor. Çanağın hedefine baktığımız zamansa on sekiz nokta doksan olarak gözüküyor. Şu anki fiyatımız on yedi nokta sıfır dokuz. E, şu anki fiyatımızın e, çanak hedefi yaklaşık yüzde on civarında yukarısında kalmış. Kardemir B'nin yüzde on civarında bir potansiyel barındırdığını görebiliyoruz teknik anlamda. Şimdi gelelim son hissemize. Son hissemiz de burada Dogup hissesi. Dogup'a baktığımız zaman on altı nokta bir milyon olan işlem hacimlerinin otuz nokta sekiz milyona e, çıktığını görüyoruz. Pardon, işlem hacmi değil, işlem adedi lot olarak. E, baktığımız zaman burada yüzde doksan bir civarında bir artış yakalamış. En son bu videoyu çektiğimiz zaman, yani kısa vadeli videoyu çektiğimiz zaman Dogup hissesinde e, güzel bir formasyon görmüştük. Hemen onu sizlere göstermek istiyorum. İki hafta önceki videoda bakabilirsiniz. Baktığınız zaman bakın burada e, yukarı kırılım geldiği zaman, şöyle günlük bakarsak daha net göreceğiz. Yukarı kırılım geldiği zaman almak mantıklı olabilir şeklinde yorumlamıştık. Yani şurada iki hafta öncesi ne zaman oluyor? E, yaklaşık olarak yani şuralarda bir yerlerdeydi sanırsam. Burada yirmi üç Aralık'ta. Bakın şuraları teyit e, alması gerektiğinden bahsetmiştik ki nitekim ki teyit hareketini yapmış fazlasıyla ve e, burada zirvesi olan on bir elliyi de yukarı yönlü kırdığını görüyoruz. Burada hedef fiyat olacak e, bakacak olursak on yedi nokta yetmiş birin hedef fiyat olduğunu görebiliyoruz. Şu anki e, fiyatımıza göre baktığımızdan yüzde kırk civarında bir potansiyel olduğunu söyleyebilirim. Yani Dogup'un gerçekten teknik görünümü açıkçası gayet güzel geldi bana. Yani burada en iyi teknik görünüm hangi hissede diye sorsanız bana e, teknik analiz olarak bakacak olursam Dokup hissesini açık ara işaretlerdim diye düşünüyorum. Yani şu on hisseden teknik olarak en iyi görünen şirket bana Dokup olarak geldi. Tekrardan söyleyelim. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı ve videolara yorum atmayı unutmayalım. Bizlere daha fazla destek olmak içinse katıl butonuyla bağışlarınızı destekleyebilirsiniz. Katıl ikinci seviye destek olursanız da her hafta bir tane videonuz kanala yüklenecek. Yani katıl ikinci seviye grubuna yüklenecek, o da bilginiz olsun. Ayrıca açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilir ve Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz. Evet dostlar, kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.